Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında ve 1 Mart itibarıyla kontrollü normalleşme sürecinin başlaması sebebiyle ekipler tarafından denetimler de sıklaştırıldı.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kentin işlek ve hareketli caddelerinden biri olan Ağadere Caddesi'nde gerçekleştirilen denetime Kocaeli Vali Yardımcısı Ali Ada, Körfez Kaymakamı Gürsoy Osman Bilgin, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Körfez İlçe Emniyet Müdürü Ahmet Zihni Manap, Körfez Birleşik Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Yahya Öztürk katılım sağladı.
Cumartesi artık önümüzdeki
Artık pazarı da açmak bizim elimizde. İşte vatandaşlara da şey yapacağız, biraz uyaracağız.
Ağadere Caddesi üzerinde faaliyet gösteren esnafları denetleyen Vali Yardımcısı Ali Ada, Kaymakam Gürsoy Osman Bilgin ve Belediye Başkanı Söğüt, esnaflara temizlik, maske, mesafe konusunda bilgilendirme ve uyarılarda bulundu. Çalışanların ve müşterilerin ürünlere en az düzeyde temas etmeleri, işyerlerinde kurallara mutlaka uyulması gerektiği esnaflara bir kez daha hatırlatıldı.
Burada tutuyor zaten. Zaten 32 16'ya düşmüş. 16'da aynı anda yok zaten müşteri.